Evet, merhabalar arkadaşlar. Parantez ve Pekfen Eğitim Kurumları olarak e, Milli Eğitim'in yayınladığı fen bilgisi alanında Mart ayı örnek soru çözümüyle yine karşınızdayız. E, dikkatli izleyin. E, gayet kolay olduğunu sizler de göreceksiniz. Sadece dikkat istiyor. Evet, birinci soruyla başlayalım hemen. Güneş ışınlarının geliş açısı ile o cismin gölge boyu arasında ters orantı vardır. Bize bilgiyi verdi burada. Yani güneş ışınlarının geliş açısı arttıkça gölge boyu uzuyor, azaldıkça artıyor gibi. Birbirinden farklı şehirlerde yaşayan Hülya ve Özge'nin yıl içinde aynı saatte değişen gölge boyuna ait eşit birim aralıklı grafikler aşağıda verilmiştir diyor. Evet, grafiğe şöyle bir soruda ne soruyor bir ona bakalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde Hülya ve Özge'nin bulunduğu bölgeler doğru olarak gösterilmiştir? Şimdi arkadaşlar grafikleri incelemeye başlıyoruz. Şimdi e, bir eksende gölge boyu var, diğer eksende tarih var her iki grafikte. Şimdi yirmi bir Aralık tarihlerinde gölge boyları e, ne olmuş arkadaşlar? En az olmuş değil mi? Gölge boyu en az olmuş. Demek ki yirmi bir Aralık tarihinde en az olmuşsa demek ki güneş ışınları daha dik gelmiş. Dik gelmişse daha sıcak diyeceğiz. yirmi bir Aralık tarihinde e, yaz mevsimini yaşayan yarım küremiz hangisiydi? Evet, güney yarımküreydi. Yani her ikisi de güney yarımkürede olacaklar. Ee, böylelikle A ve B şıkkı gitti çünkü ikisi de kuzey yarımküredeydi burada. Peki e, Özge mi kutuplara daha yakın yoksa Hülya mı? Bunun ayrımını yapmak için tekrar grafiğe bakacağız. Şimdi Hülya'nın bulunduğu şehirde gölge boyu biraz daha e, fazlaymış. Demek ki burası daha eğik geliyor. Evet, gölge boyu daha eğik geliyorsa şimdi verilen tarihte ekvatordan kutuplara doğru gittikçe gölge boyu ne olacak arkadaşlar? Artacak. O zaman Hülya e, kutup noktasına, güney kutup noktasına daha yakın olmalı. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olacak. Hemen ikinci soruya geçiyorum. Bezelyelerde mor çiçek özelliği baskın, beyaz çiçek özelliği de çekinikmiş. Peki ben büyük M'ye hemen mor diyeyim, küçük M'ye de beyaz diyeyim. Bana verdiği bilgiye göre mor renk beyaza neymiş? Baskınmış arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde mor ve beyaz çiçekli iki bezelyenin çaprazlanması ve çaprazlanma sonucu oluşan bezelyelerden beş tanesi gösterilmiştir. Şimdi bakıyorum, bu mor, diğeri beyaz. Şimdi morsa eğer bunun iki tane ihtimali var. Ya bu homozigottur ya da heterozigot olabilir. İki ihtimal var. Peki ikinci bezelye beyaz renkli ise tek ihtimalimiz var arkadaşlar. İkisi de homozigot çekinik olmalı e, genotipimiz. Peki burada beş tane e, F bir dölünden beş tane yeni yavruyu göstermiş bize.
Buna göre çaprazlanan bezelyelerin genotipleri ile ilgili ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Evet, kesinlikleyi arayacağız. Bakalım öncüllere. Mor çiçekli bezelye homozigottur. Bakıyorum mor çiçekli bezelye homozigot da olabilir, heterozigot da olabilir. Gitti. Mor çiçekli bezelye heterozigottur. Evet, bu da gitti. Homozigot da heterozigot da olabilir arkadaşlar. Peki üçüncü öncülde beyaz çiçekli bezelye homozigottur. Evet, beyaz çiçekli bezelyenin sadece bir ihtimali vardı. Bundan dolayı cevabımız evet Bursa şıkkı oluyor arkadaşlar. Hemen üçüncü soruyla devam ediyoruz. D N A ile ilgili, ilgili planladığı bir etkinliği gerçekleştirmek isteyen bir öğretmen tahtaya D N A molekülünün ve bir nükleotidin görselini yansıtıyor. Şimdi D N A zincirin çift zincirli yapısının bir görselini vermiş, nükleotidin yapısını vermiş. Tamam. Ee, nasıldı? Ee, bir fosfat bileşiği vardı. Sonra bir deoksiriboz, sonra burada da organik baz vardı bu şekilde. Burada da karşı zincirde de gene organik baz, deoksiriboz ve fosfat şeklinde bu bilgiyi vermiş bize. Öğretmen bu etkinlik için sınıfa getirdiği farklı renkteki pulları aşağıdaki gibi ayırarak bir öğrencisine veriyor. Evet, farklı renklerde pullar var. Aşağıda bilgi verecek bize. Öğrencisinden bu pulları kullanarak D N A modeli tasarlamasını isteyen öğretmen şu açıklamaları yapıyor. D N A molekülü, D N A molekülü modeli oluştururken birinci gruptaki pullar birinci zincirin yapımında, ikinci gruptaki pullar ikinci zincirin yapımında kullanılacaktır. Gruplar arasında pul aktarımı kesinlikle olmayacaktır. Yani birinci gruptan ikinci gruba, ikinciden de birinci gruba herhangi bir pul transferi olmayacak. Pembe, sarı, yeşil ve mavi pullar organik bazları. Evet, pembe, sarı, yeşil ve mavi. Evet, şunlar organik baz. Hemen işaretleyelim. Organik baz. Ee, kahverengi e, pullar deoksiriboz şekerini hemen D yazalım üzerine. E, geriye ne kaldı zaten? Fosfat kaldı. Grilerde fosfat grubunu temsil ediyormuş. Organik baz çeşitleri için kullanılacak renkler belirtil, belirledikten sonra en uzun D N A modeli yapılacaktır. Buna göre etkinlik sonunda kalan pullar aşağıdakilerden hangisi gibi olursa hatalı bir işlem yapıldığı söylenir. Şimdi dikkat edeceğimiz şey, hatalıyı arıyoruz. Aşağıda verdikleri de bizim kalan pullarmış arkadaşlar. Şimdi şık şık gideceğiz. Önce A şıkkıyla. Şimdi maviden birinci grupta üç tane kalmış. O zaman kaç tane kullanılmış? Bir tane kullanılmış. Kahverengi e, neydi? Deoksir, e, şey, deoksiriboz şekeriydi. Bir tane kalmış. O zaman yedi tane kullanılmış. Peki E, gri olandan, gri olandan kaç tane kullanılmış? Şey, kaç tane kalmış? üç tane kalmış. E demek ki yedi tane kullanılmış. Peki diğerleri de e, kalmamış. Tamamı kullanılmış. O zaman bir kullanılmış, üç kullanılmış, iki kullanılmış şeklinde e, birinci zincir bu şekilde yaptık. Peki ikinci tarafa bakacağız. Sarıdan üç tane kalmış. Demek ki iki tane kullanılmış. Maviden bir adet kalmış. Demek ki bir tane kullanılmış.
Kahverengi neydi? Deoksiriboz şekeriydi. üç adet kullanılmış. Demek ki şey üç adet kalmış, yedi tane kullanılmış. Gri olan fosfattan ise iki adet kalmış. Demek ki ondan da yedi tane kullanılmış. Peki burada kalan yeşil ve pembelerden demek ki bunlar da kullanılmış arkadaşlar. Şimdi şuraya bakacağız arkadaşlar. Şimdi deoksiriboz ve fosfat sayısı yedi. Diğer tarafta ikinci grupta da yedi. Tamam, demek ki yedi tane yedi zincirli e, yedi, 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 on dört nükleotitten oluşan bir şey. Peki bakıyorum. Mesela pembeler timin olsa timinin karşısına kim gelirdi? Adenin. O zaman şu kırmızıyla şu eşleşebilir mi? Evet. Peki üç olan e, guanin olsa, üç olan guanin olsa e, gene üç olan şununla eşleştiğinde de yine ne olacak arkadaşlar? Bu da sitozin olabilir. Peki bir bir olanlar, ya bir olanlar da işte timin ve adenin olabilir mi? Peki böyle bir eşleşme olur mu? Evet olur. O zaman böyle bir eşleşme olabilir. Burada bir hata yok. Peki B şıkkına bakıyoruz. Birinci pembe, birinci grupta pembe zincir pembe olandan bir tane kalmış. iki idi, demek ki bir tane kullanılmış. Sarıda bir tane kalmış, demek ki iki tane kullanılmış. Ee, gri olan neydi arkadaşlar? Ee, fosfattı. Demek ki buradan sekiz tane kullanılmış. Evet ondu. iki tane kaldıysa sekiz tane kullanılmış. O zaman evet kahverengi buradan da yine sekiz kullanılmıştır. dört kullanılmıştır. bir kullanılmıştır yeşilden. Şimdi ikinci gruba bakacağız. Pembeden iki adet kalmışsa bir tane kullanılmıştır. Ee, sarı olandan bir adet kaldıysa dört tane kullanılmıştır. Ee, kahverengi olan deoksiriboz şekeri de iki adet e, kalmışsa, evet iki adet kalmışsa sekiz tane kullanılmış. on taneydi çünkü. Peki e, gri olandan da bir tane kullanıldıysa kalmışsa sekiz tane kullanılmış, o zaman dokuzdan bir çıkardık. E, geriler, geri kalanlar da tamamı kullanılmış alacağız. Yani gene sekiz sekiz deoksiriboz ve fosfat sayısı tutuyor. Mesela şu dört ile bu dört eşleşebilir. iki ile iki eşleşebilir. birler de birler eşleşebilir. Yani adenin, timin, guanin, sitozin olur her biri. Böyle bir eşleşme de olur. Bundan dolayı B şıkkı da gitti. C şıkkına bakıyoruz. Sarı olandan birinci grup için iki tane kalmış. E demek ki bir tane kullanılmış. Mavi olandan bir adet kalmışsa üç tane kullanılmış. E, kahverengi olan deoksiriboz şekerinden bir adet kalmışsa yedi tane kullanılmış. E, gri olan fosfattan ise üç adet kalmışsa gene yedi tane kullanılmış. Demek ki hemen buradan şu yeşil ve pembeyi olduğu gibi yazıyoruz. Peki diğer tarafa bakıyorum şimdi. C şıkkında sarıdan dört tane kalmış, demek ki bir tane kullanılmış. Kahverengi deoksiriboz şekerinden üç adet kalmış, demek ki yedi tane kullanılmış. Bunu, e, gri olana bakıyorum, iki adet e, kalmış, demek ki yedi tane kullanılmış. Diğerlerini de aynen yazıyorum. bir, üç şeklinde. Peki yedi, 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 yedi. Peki deoksiribozla fosfat sayıları birbirine eşit. Tamam, bu olur. Şu iki ile şu iki eşleşebilir. bir ile şu bir eşleşebilir. Bu bir ile bu bir, üç ile de şu üç eşleşebilir mi? Yani bir adenin, biri timin, biri guanin, biri sitozin olur. Yani böyle bir eşleşme de söz konusu olur. Evet, cevabımız D şıkkı çıktı ama bir bakalım sorun nerede? Onu da şuraya yazayım. Şimdi sarı olandan Kaç tane e, kalmış? Bir tane kalmış. Demek ki iki tane kullanılmış. Mavi olandan bir tane kalmış. E, demek ki kaç tane kullanılmış? Şuraya yazacağım. Üç tane kullanılmış. İki tane de e, gri olandan. Gri olan neydi? Fosfattı. on taneydi. iki kaldıysa sekiz kullanılmış. Peki diğerlerini de aynen yazıyorum. Tamam, sekiz. E, burada bir. Burada ise iki. Peki diğer tarafa bakıyorum. Pembeden iki adet kalmışsa demek ki diğer tarafta bir tane kullanılmış. Maviden bir tane kalmışsa bir kullanılmış. E, deoksiriboz şekerinden iki adet kalmışsa sekiz tane kullanılmış. Burada bir adet e, kalmışsa demek ki fosfattan da sekiz tane kullanılmış. Şimdi geri kalana bakıyorum. Demek ki burada beş, burada bir kalmış. E bakın arkadaşlar sekizler tamam tutuyor deoksiriboz ve fosfat. Ama bakın üç var, beş var, farklı sayılar. O yüzden burada eşitlik birbirini sağlamıyor ve cevabımız D şıkkı.